Neden? Kadınlarda ne dedik? Vajina, uterus, tuba uterina yoluyla karın boşluğuyla bağlan, yani periton boşluğuyla bağlantıda. Dolayısıyla o yolla gelen bir enfeksiyon orada karın içi zarı iltihaplanması, işte peritonite neden oluyor. Ve aynı zamanda da işte tuba uterina lümeninin kapanmasına neden oluyor. Ve o da fark edilmediği için, öyle kaldığı için evlendiği zaman bir türlü çocuğu olmuyor. Doktora gittiğinde diyor ki işte lümen kapalı çünkü sen daha önceden belli ki bir peritonit geçirmişsin. <coughs> Peki diyelim ovulasyon sırasında bir ovümüz tuba uterina içerisinde yakalandı, işte hareket ediyor. Nasıl hareket ediyor? Ovumun var mı bir hareket organı yapısı ya da?
Yok, içindeki siller sayesinde.
Kimin silleri?
Tuba uterina.
Tuba uterina'nın sillerinin yönü hep uterusa doğru. O şeyle hareket ediyor. Ama o kadar ağır hareket ediyor ki o daha şeye gelene kadar spermler çok hızlı hareket ediyor. Şeyde karşılıyor onu, ampulada karşılıyor. Tamam. Döllenme oldu, fertilizasyon oldu, zigot oluştu. Nasıl ektopik olacak? Olursa eğer. Ektopik olma riski nedir? En sık gördüğümüz ektopik.
Tuba.
Tuba uterina'da. Başka? Sıklıkla gene gördüğümüz.
Abdominal.
Abdominal, karın boşluğuna düşecek. Gelişecek mi sizce?
Gelişti.
Çünkü bir tek bebeğin gelişebilmesi için en uygun ortam uterus.
Bir de metastaz yapıp anneyi kanserden öldürmek.
Yani anneyi her şekilde öldürebilir. Kanama, çok aşırı derecede kanamalar neden olabilir. Beslenmesini de yapamayacağı için hem anneyi hem kendini zarara tabii sokacak. Bir şey soracaktım arkadan da. <laughs> Unuttum ne soracağımı. Bir şeye bağlayacaktım. Neyse. Aklıma gelirse tekrar dönerim. Var mı başka şey yapmadığımız, bir şey söylemediğimiz tuba uterina ile ilgili? Yok. Geldik o zaman uterusa. Uterusun bölümlerini söyleyelim.
Değil mi?
Evet.
Korpus, servis, bir de isthmus vardı.
Tamam. Peki fundus nereye ait?
Ha, fundus da vardı. Yok mu?
Fundusu aslında korpusun bir parçası olarak kabul ediyoruz. Tamam.
Cavitas uterine
İç, üçgen boşluk, lümen.
Lümeni neden?
lümeni, boşluğu, içerisindeki boşluğu. Aslında lümeni böyle biz baktığımız zaman çok anlamıyoruz ama şurada gözüküyor mu?
Yapışını biraz.
Bakın sagital şeyde bakın yassı böyle birbirine neredeyse değen bir şeyi var. Hani böyle çok büyük bir kavitas şeklinde değil. Bunun nedeni de kas açısından zengin. Hani size başından beri yeri geldikçe böyle organlar, kastan zengin organlar var demiştik. Bu da şeye bağlı, içeriğini dışarı atma özelliğine bağlı organlar. Mesela kalbi gördük ilk önce.
Hı hı.
Kalp kanı pompaladığı için kastan zengin, kuvvetli, gelişmiş bir kas yapısı var. Sonra mideyi gördük, bağırsakları gördük, mesaneyi gördük. Mesanenin hatta özel kas, detrusor kaslarından bahsettik. Şimdi de işte kadında uterus. Bebeğin dışarı atılmasını sağlamak amaçlı olarak kas tabakası çok gelişmiş, güçlü bir kas yapısı var. Buna miyometrium adını veriyoruz. Hani miyom, kadınlarda miyom diye bir rahatsızlık var biliyorsunuz. Kas tabakası içerisinde oluşan tümöral yapılar. Şimdi Rabia, devam.
Efendim hocam.
<laughs>
Serviks uterinin parçalarını belki.
Bir periton şeyini söyleyelim. Nereleri peritonla örtülü, neresi peritonsuz?
Ön yüzü hariç her yeri peritonla örtülü.
Ön yüzü hariç mi?
Öyle demiştik hocam.
Fundusu peritonla
Fundusu peritonla örtülü, arka yüzü peritonla örtülü. Ön yüzün aşağısı peritonsuz demiştik.
Şimdi ön ve arkada seviyeler farklı. Ön tarafı mı dedik? Servikse kadar, arka taraf. Dur şuradan da. Evet. Tabii.
Servisin ön kısmı hariç peritonla örtülü mü?
Ama belli oluyor.
Arka tarafı servikse kadar iniyor. Peritonla serviksin üst yarısını da örtüyor. Ön tarafta serviks hariç. Yani servikse kadar diyelim ya da. Bütün korpusunu örtüyor. Yani ön ve arkada farklı seviyelere kadar örtüyor. Bu örtüşü esnasında da iki tane ekskavasyonumuz oluşmuştu. Ekskavasyo rectovesica,
Recto uterina.
vesica uterina pardon. Ekskavasyo recto uterina. Evet.
Şimdi bakın şurası, şu kısım, şu palmiyeye benzetmiştik ya mukozasını. Ondan dolayı da böyle göstermiş sagital kesitte. Hemen tanırsınız. Şu mesafe.
Plica palmata.
Palmata.
Hayır, hayır. Mesafe olarak, yani yapı olarak serviks bölümü.
Mesela.
Serviks bölümü. Yani plica palmata'nın bizim soracağımız bir şey değil o aslında. Hani mukoza şeyleri, hani burada ne bileyim çok da hani büyük bir alan olmadığı için karışabilir. Yani ben böyle gösteririm. Buraya serviks de diyebilir arkadaşlarınız. Doğru, yani haklılar. Çünkü kısa bir mesafe şurası. Dolayısıyla şu mesafe içerisinde kalan lümende canalis cervicis.
Servis.
Şimdi canalis cervicis'in uterusa doğru bakan açıklığı şurası.
İnternal.
İnternal os. Bir de vajinaya doğru olan açıklığı, oraya bakan açık, eksternal os.
External.
Şimdi demin Berkay'la onu konuşuyorduk. Burada bir parantez açıp bir şeyi söyleyip ondan sonra tekrar bağlayacağım buraya. Niye uterus bu şekilde eğrilmiş, bükülmüş? Niye bu anatomik pozisyon niye böyle?
Ben söylemeyeyim ya.
Sen söyleme. Sonra en son. Buna ne gerek var? Niye mesanenin üstüne zavallı bu kadar baskı yapıyor? İşte hamile kadınların sık sık idrara gitmesi bir süre sonra sebebi bu. Yani bu büyüdükçe hem yukarıya doğru hem aşağıya doğru bası yapıyor. Mesane sanki doluymuş gibi hissediyor kendini ve sürekli idrara çıkma isteği oluyor hamile kadınlarda. Niye böyle bükülmüş? Ne diyoruz bu bükülmelere?
Anteversiyon
Fleksiyon.
Hı. Anteversiyon, antefleksiyon. Bakmadınız mı hiç bunlara? Kimsenin haberi yok gibi sanki ha?
Spermlerin yön bulabilmesi için bu pozisyonda olması.
Ha?
Spermlerin yön bulabilmesi için.
Hı hı. Söylettireceğim şimdi. <laughs> Anladınız mı ne demek istediğini Meryem'in? <laughs> Şimdi bu pozisyon söyleyelim. Anteversiyon, antefleksiyon. Önce anteversiyonu söyleyelim. Anteversiyon neydi? Serviksin ekseniyle, uzun ekseniyle, biraz burada şey olmuyor ama uymuyor da.
Uzun hepsi.
Vajinanın uzun ekseni arasında, çok uymuyor buradakine, 90 derece bir açıyla bükülmesi anteversiyon. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, elim ve şurasıyla beraber, şurası serviks, şurası işte uterus, şurası da vajina. Şimdi şöyle, bir böyle bükülmüş, bir de böyle bükülmüş uterus. Anteversiyon, antefleksiyon. Bu olay. İki tane büklüm var. Onu göstermeye çalışıyorum size burada.
Diğeri de uterusun uzun ekseni, bakın böyle, ve serviksin uzun ekseni arasındaki 170 derecelik açı. İkinci bükülmede antefleksiyon. Bu pozisyon. Şimdi bu bükülmeyle Berkay, olay ne oluyor?
Olay internal os, fornix posterior'daki biriken ejakülasyonu daha rahat içeri alıyor.